Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size şehrimi tanıtacağım ve başlayalım. Bu şehri ben yaptım arkadaşlar. Size ilk önce arkadaşlar Bakkal Mustafa mıydı neydi onu tanıtmak istiyorum. Yani Bakkal Mustafa aynen. Arkadaşlar şehrimi özlemişim be. Kaç gündür uğramıyorum şehrime. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Merhaba Mustafa abi. Şimdi arkadaşlar dükkan tapusu yaptım gördüğünüz gibi. Sonra burada kılıçlarımızı satıyoruz işte. Parayı da buraya ödüyorum. Parayı buraya koyuyorum. Hiç kimse de çalmaz zaten. Bizim şehir güvenli bir şehir yani. Biz zaten arkadaşlar hep böyle yapıyoruz. Arkadaşlar kanalın yerini bildiğiniz gibi polis merkezi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kapıları kapatmama gördüğünüz gibi tırmanmasın diye, örümcekler tırmanmasın diye böyle demirler koydum. Burada da zombiler var. Ben ne ses çıkartıyorum ben? Burada da işte zombi domuz adam işte. Burada da arkadaşlar bu baltalı köylü, serseri köylü. Bu da işte yağmacı. Biliyorsunuz zaten hepsinin ismini biliyorsunuzdur. Aa, bunun arkadaşı vardı. Bu nereye gitti? Arkadaşım nereye gitti lan? Kaçtı mı? Yani neyse ben öldürmüşümdür ne bileyim. Burada da işte zombi köylü var. Ne yapıyorsunuz lan? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları buraya hapsettim. Cezalı. Çünkü bütün Minecraft oyuncularına saldırdılar arkadaşlar. Burada da işte Kerem komiser var. Burada parayı yani buraya Kerem komiser eşyalarını koyar. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar yani. Ben orada kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da balıkçı var işte biliyorsunuz. Aa, ne yapıyorsun abi? Burada da arkadaşlar burada balıklar var. Burada da para kasa işte paralarımızı koyuyoruz. Yani arkadaşlar kapıları kapatayım mı? Yani arkadaşlar kapatayım ben de kapıları. Polis merkezini size tanıttım arkadaşlar. Bir de sağlık ocağı var. Sağlık ocağı koydum arkadaşlar buranın adını, ne yapayım? Başka bir şey olmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Mesela ne bileyim afiyet. Böyle şeyler olmasını istiyorsanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Bu da arkadaşlar kan yaptım. Redstone'yi. Çünkü kana benziyor arkadaşlar. Göstereyim, gösterebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Redstone. Kan yani.
Bağış yapan kişilerimize işte. Arkadaşlar burada da doktorlar var. Ne kavga ediyorsunuz be? Doktorlar akıllı durun. İşinizi yapın. Değil mi yani arkadaşlar? Burada da çiftçi var. Balıkçıydı değil mi o? Aynen. Oğlum git balık dükkanına git be. Ustan çalışıyor bak. Ustan çalışıyor. Git. Balıkçı dükkanına git. Allah. Arkadaşlar burada da işte ızgara tavuk. Yani işte burada satıyoruz burada. Burada da parayı koyuyoruz işte. Ne yapalım arkadaşlar? Size evimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Evimi de böyle yaptım. Kafaya göre yaptım işte. Köylüler bazen eve geliyor. Bunları almak istemiyor. Arkadaşlar böyle hareketleri nasıl yapabilirsiniz zırh askısına? Onu size göstermek istiyorum bilmeyenler için. Böyle eğiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra poza basıyorsunuz. Böyle hareketler yapıyor. Ben arkadaşlar bunu seçeyim. Oo bak bu çok iyiymiş. Neyse arkadaşlar yanlışlıkla kırdım. Neyse bir daha takarım zaten, bir daha uğrayacağım şehrime. Neyse. Bir tane köylü gelmiş evime. Köylüleri evime ziyaretçi olarak alıyorum. Tabii arkadaşlar niye almayayım yani? İyilik. Arkadaşlar buradan da oltayla balık tutuyoruz işte. Olta olmayanlar da yani olması lazım. Burada burası da arkadaşlar cami biliyorsunuz. Cami. Allah Hazreti Muhammed. Camiler Allah'ın evidir. Evet. Camiler Allah'ın evidir. Değil mi yani arkadaşlar? Burada bazen namazımızı kılıyoruz. Tabi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kılmayak mı yani? Ne yapak? Niye eğilik durdum ben? Arkadaşlar burası da cami işte. Camimiz. Gördüğünüz gibi. Oo, bayağı iyi yaptım. Burada da arkadaşlar Arapça bir şey yazıyor. Ben de anlamını bilmiyorum. Yazdım yani kafaya göre. Şu balkonu da kapatayım yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Biraz daha bilirler vallahi. Arkadaşlar bu ev herkesindir. Yani evi kiralamak isteyen kiralayabilir ama arkadaşlar kirasını da işte bize ödeyebilir. O parayı da işte bir şeyler. Burada da köylülerin, ziyaretçilerin eşyaları koyuyorlar işte. Bunlar da işte kullanır şeyleri. Hey hey! Buranın şeyini ben ödüyorum lan, elektriğini. Buranın elektriğini ben ödüyorum. Suyunu ben ödüyorum. Siz öyle deli deli oturun değil mi? Evde durmuyor değil mi? Arkadaşlar işte sonra da Gördüğünüz gibi. McDonald's gibisi yok. Burada da işte arkadaşlar gördüğünüz gibi masalar. Yaptım öyle. Burada da işte hamburgerler gördüğünüz gibi. Burada da parayı koyuyoruz işte. Buraya fıçı. Fıçıya parayı koyuyoruz. İşte bu amca da McDonald's amca böyle paraları kafasına göre harcar. Burası da arkadaşlar beyaz bir şöylesine yaptım. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi taş apartman. Gördüğünüz gibi Serap'ta Necmi abi oturuyor. Kirasını da bana ödüyorlar. O kirayla da köylülerin su, elektrik falan ödüyorum. Buralarda arkadaşlar kiralık. Üst katta kiralık işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Her yer böyle arkadaşlar yani gördüğünüz gibi. Yolları da böyle yaptım arkadaşlar. Şehri öyle bir yapayım dedim. Burası da sığınma evi. Köylüler köylerinde bir katlı evlere alıştığı için yani bir katlı evde oturmak isteyen köylülerimiz burada uyuyorlar işte. Böyle yataklar yaptım. Sandıkta da işte onların eşyaları var. Birisi buğday toplamış. Paralar falan koymuş öyle kafayı. Arkadaşlar burada da belediye binası var. Özel belediye binası. Burada gördüğünüz gibi aslında belediye binasında şikayet masası yok. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. Yoktur bence. Burada da arkadaşlar işte şeyler var. Buraya şikayetlerimizi yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha PTT kargo da var. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle beyaz gri yaptım. Burası da benim odam arkadaşlar. Yani başka belediye başkanı gelirse, İçişleri Bakanı ne bileyim belediye başkanı gelirse işte buraya onun odasını yaparım arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şikayet masası. Öyle yaptım arkadaşlar işte ne bileyim yaptım kafaya göre. Burada da arkadaşlar PTT kargo işte. Biliyorsunuz PTT kargo. Ne yapıyorsunuz ya? Bak balıkçı amca git balık restoranında çalış. Buradan niye çalışıyorsun be? Balıkçı amcalar. Burada da arkadaşlar işte PTT kargo. Kargo önerilerimizi yazıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birisine şöyle yazdım. PTT kargo güveninizde kargo no 555 işlemlerinizi buraya yazıyorlar işte. Gelen ziyaretçilerimiz kargo işlemlerini falan. Kargolarını da buradan sipariş ediyorlar. Bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar işte. Burası da arkadaşlar Vakıf Bank.
Bankamatik ya, bankamatik burada paralarımızı çekiyoruz. Arkadaşlar benim para çekmeme gerek yok. Benim zaten evde elmaslarım, altınlarım var vallahi. Aa, kaçmış. Ha, ben yapmamıştım. Arkadaşlar burada da işte gördüğünüz gibi burada bankacıların özel sandığı. Burada elmaslar falan. Arkadaşlar para çeken falan. Para çekenler de işte buradan yatırım fatura. Birisi yatırım yani bankaya para yatırırsa işte oradan alıyorlar. Burada elmaslarımız var. Altınlarımız var. Bankadan para çekenler için. Valla banka kartını yapmadık ama arkadaşlar öyle banka kartıyla çekerler artık, ne yapalım. Burası da Bakkal Mustafa. Markete gerek yok arkadaşlar. Bakkal var işte. Bakkal da market gibi işte arkadaşlar. Burası da Fıstık Ağacı Kafe. Gördüğünüz gibi. Çok iyi. Ne yapıyorsun abi? İyisin değil mi? Dükkan tapusu buraya gerek yoktu ama yaptım işte. Her dükkanın bir tapusu vardır. Parayı buraya koyun diyor. Sandık işte. Parayı sandığa koy. Sen doya doya harca değil mi? İşte burada da yemekler var. Buradan alıyorlar işte arkadaşlar. Fıstık ağacında dilediği kadar oturuyorlar işte. Gördüğünüz gibi. Sen de orada öyle boş boş bekle değil mi? Hiç kimse senden bir şey almasın. Almasınlar zaten. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar balıkların olduğu denize atlanmaz ama girilmez ama arkadaşlar ben gireceğim vallahi. Oo, bakın arkadaşlar. Aslında girilir de arkadaşlar işte. Ben öyle diyorum. Arkadaşlar burada balıklar var işte. Size o balığın adı neydi? Balon balığı gibi bir şeydi ya. O da buradaydı. Nerede o balık ya? He. Bak arkadaşlar. Oo bak bak. He, kirpi balığı. Balon balığına balon balığına benziyor. Neyse atalım denize. Birisi denize atlayıp alır artık, ne yapalım. Değil mi arkadaşlar? Yani kılıcım da burada. Öyle bir uğrayalım envantere. Gördüğünüz gibi. Bazen hayatta kalma oynarım arkadaşlarımla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da işte burada denize keyiflerini çıkarabilirler. Burada da arkadaşlar bir şeylerini koyarlar. İçecek ne bileyim. Öylesine yaptım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası çok iyi. Çok iyi bir yer yani arkadaşlar. Burayı çok sevdim. İyi ki yapmışım arkadaşlar. Arkada da. Yani burada da arkadaşlar işte gördüğünüz gibi çöp var. Buraya çöp de koyuyoruz işte.
Böyle boş alana yaptım. Ne bileyim yapayım dedim yaptım. Burada da arkadaşlar çiçeklerimiz var. Mezarlık var ama mezarlığın sahibi buraya işte. Mezarlıkta kim yatıyor onun adını yazmamışlar. Ben yazmadım çünkü adını yani yazmadım çünkü yazmadım işte arkadaşlar. Burada da kazdım işte ne bileyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrim böyle. Bence şehrim güzel arkadaşlar. Yani öyle yaptım. Şehrimi öylesine yaptım işte arkadaşlar. Şehrim bence güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalım yeni. Her yeri tanıttım size değil mi arkadaşlar? Aynen her yeri tanıttım. Size bir konuşmam daha var arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım yeni. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone olanlar için sizin için bir video atacağım artık. Neyse arkadaşlar şimdi görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.